Arkadaşlar herkese merhaba. Ben diyetisyen Gökhan Uzbir. Bugün sizlerle bu videomda diyet yapanlar için sağlıklı tokluk sürenizi uzatacak, aynı zamanda yağ yakımınızı arttıracak bir tarif vereceğiz. Bu tarif ara öğünde kullanılan bir tariftir. Malzemelerimiz 2 yemek kaşığı kadar yoğurt, 2 tane hurma, 2 yemek kaşığı ya da kilonuza göre, duruma göre 1 yemek kaşığı yulaf ve 1 yemek kaşığı keten tohumu kullanacağız. Tarifimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle hurmalarımızı yoğurdun içerisine ekliyoruz. Hurma benim çok sevdiğim bir meyvedir. Çünkü lif oranı yüksek bir meyvedir. Bundan dolayı şeker oranını dengeli bir şekilde yükseltir. Yulaf kullanacağız. Yulaf enerji metabolizmamızın sağlıklı çalışması için gerekli B grubu vitaminlerin kaynağıdır. Aynı zamanda lif içeriği yüksek bir besindir. Hemen keten tohumunu da ekliyorum. Keten tohumu da bitkisel omega 3 yağ asidi kaynağıdır. Aynı zamanda keten tohumunun da lif oranı yüksektir. Bundan dolayı hem şeker metabolizmamızın düzenli olmasını sağlayacak hem de yağ yakımını destekleyecek bir tohumdur. Bitkisel omega 3 yağ asidi kaynağı olmasından dolayı da hemen hemen her tarifimde kullanmaya gayret ediyorum. Sizlere de öneririm bu konuda. Tarifimizde ana malzeme olarak yoğurt kullandık. Çünkü yoğurt prebiyotik ve probiyotik etkisi vardır. En son yapılan araştırmalara göre bağırsak mikrobiyotasında bozukluk olan bireylerin yağ yakımının düşük olduğu görülmüş. Bundan dolayı tarifimizde probiyotik ve prebiyotik etkili yoğurt kullandık. Siz kilonuza göre bu malzemelerin miktarını artırabilir ya da düşürebilirsiniz. Tarifimiz hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.